Biz dün Sayın Cumhurbaşkanı değerli dostum Yudhoyono'yla beraberdik. Sabah resmi karşılamalarımızı yaptık, heyetler arasında görüşmeler yaptık, baş başa görüşmeler yaptık. Sayın Cumhurbaşkanı dün Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hitap ettiler. Birçok faaliyetleri oldu. Dün akşam da beraberdik ailece. Bugün de İstanbul'da yine kendileriyle beraber olmaktan ve sizlerle beraber Türkiye ve Endonezya arasındaki işbirliğini geliştirmek için bu toplantıda bulunmaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Endonezya benim çok önem verdiğim bir ülkedir, büyük bir ülke. Baştan iki yüz kırk milyona yaklaşan büyük bir nüfusu, çok büyük bir coğrafyası olan ve dünyanın en büyük Müslüman demokrasisi olan bir ülkedir. Her bakımdan kaynakları, insani kaynakları, tabii kaynakları çok zengin olan çok mühim bir ülkedir, çok önemli bir ülkedir. Böyle önemli bir ülkenin Cumhurbaşkanı'nı burada misafir etmek bizim için gerçekten büyük bir gurur kaynağıdır da. Sayın Cumhurbaşkanı'na bu davetimi kabul edip Türkiye'ye büyük bir heyetle, çok sayıda değerli bakanla, <clears throat> üniversite hocalarıyla ve büyük bir heyetle geldikleri için gerçekten teşekkür ediyorum. Kendisiyle yaptığımız görüşmelerde şunu da gördüm ki kendisi de Türkiye'ye çok önem veriyorlar ve Türkiye ile Endonezya'nın ilişkilerini her bakımdan güçlendirmek için çok büyük bir iradeleri var. Dolayısıyla böyle iki büyük ülkenin buluşmasına şahit oluyoruz ve bu ziyaret yirmi beş sene sonra Cumhurbaşkanı seviyesinde Türkiye'ye yapılan bir ziyarettir. İki ülke arasında yeni bir sayfanın açıldığını ve iki ülke arasında ilişkilerin her alanda çok daha farklı olacağını bugünden sizlere söyleyebilirim ve bundan da çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Çünkü hem Endonezya halkı hem Türkiye halkı bunu gerçekten hak etmektedir. Zaten tarihten gelen bir dostluk vardır. Ta on altıncı yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu zamanında kurulan dostluklar bugün de en güçlü bir şekilde devam etmektedir.
Endonezya ile ilgili benim bilgilerim biraz çoktur doğrusu. doksanlı yıllarda, hatta seksenli yıllarda Endonezya'ya giden, hem o zaman bir bankacı olarak e, yurt dışında çalıştığım dönemlerde Endonezya'ya gidip yakından Endonezya'yı o zaman tanımıştım. Daha sonra da siyasi hayatımda daha önceki görevlerim icabı gidip gelmiştim. Gerçekten çok büyük bir ülke, çok büyük potansiyeli olan bir ülke ve Türkiye'yi gerçekten kalpten seven bir ülke. Onun için siz iş adamlarına, hem Türk hem Endonezyalı iş adamlarına özellikle burada hitap etmek istiyorum. Bu büyük bir potansiyel var aramızda. Bu büyük potansiyeli muhakkak harekete geçirmek gerekir. Biz dün Sayın Cumhurbaşkanı ile ikili görüşmelerimizde bunları tek tek gözden geçirdik. Değerli bakanlar da aynı şekilde muhatapları Türk bakanlarla bir araya geldiler, konuştular. Sekiz tane anlaşma imzaladık. Yatırım Ajansı'nın başındaki değerli Endonezyalı arkadaşımız ve Türk karşıtı oturdular, bu anlaşmaları imzaladılar. Dolayısıyla her zaman söylediğim bir söz var. Biz siz iş adamları için yolları açıyoruz. Yolları döşüyoruz, otobanlar yapıyoruz, raylar döşüyoruz ki üstünde sizler yürüyün ve hızlı gidin diye. Siyasetçilerin, devlet adamların yapacağı budur. Siyasi alanda mükemmel ilişkilerimiz var Endonezya ile bizim. Ekonomik alanda da ilişkilerimiz iyi ama potansiyelin çok gerisinde. Dün konuşmalarımızda Sayın Cumhurbaşkanı bir konuya dikkat çekti. Dedi ki Türkiye'nin ve Endonezya'nın gayri safi milli hasılalarını harcama paritesine göre hesapladığımızda bir nokta sekiz trilyon dolar yapar dedi. Yani bir nokta sekiz trilyon dolarlık bir büyük bir potansiyel var önde. Bunu değerlendirmek size kalıyor. Sakın mesafe uzak demeyin. Eğer potansiyel varsa, iş yapmasını bilen insanlar da varsa mesafe anlamsızdır bugünkü dünyada. Amerika ile mesafeye bakın, Latin Amerika ile mesafeye bakın, Çin ile Japonya ile mesafeye bakın. Dolayısıyla Endonezya ile olan mesafe bu mesafelerden daha uzak değil, aynı eşitlikte mesafe. Onun için mesafe hiçbir zaman e, önemli değil. Önemli olan kalplerde mesafe olmasın. Kalplerimizde ise mesafe değil, kalplerimizde ise büyük bir sevgi var, büyük bir muhabbet var.
Endonezya çok büyük tabii kaynakları olan bir ülke. Aklınıza ne geliyorsa bütün tabii kaynakları Cenab-ı Allah Endonezya'ya vermiş. Çok sayıda adaları olan bir ülke. Çok dinamik nüfusu olan bir ülke. Ve Endonezya son on sene içerisinde çok köklü reformlar yapan ve çok köklü transformasyon gerçekleştiren bir ülke. Sayın Cumhurbaşkanı ile birlikte iki bin dört yılından itibaren demokrasi bütün kurallarıyla Endonezya'da geçerli ve istikrar var. Demokrasi ve istikrarın beraber olması çok önemli. Siyasi istikrarın yerli yerinde olduğu, ekonomik program konusunda net, kafasının net olduğu, programının çok net olduğu, makroekonomik göstergeleri bütün dünyanın gözlerini kamaştırdığı böyle bir ülke ve bildiğiniz gibi G yirmi içerisinde. Kısa süre içerisinde, belki ilk on sene içerisinde G yirmi içerisindeki basamağını çok daha yükseğe çıkartacak ve ona aday olan bir ülke. Türkiye'de aynı şekilde coğrafyasında çok önemli. Siz Asya'nın aslında Doğu Güney Asya'dasınız. Biz de Kuzey Batı Asya'dayız. Biz Avrupa ve Asya'yı birleştiriyoruz. Siz de Asya kıtasıyla Avustralya kıtasını birleştiriyorsunuz. Bu tip coğrafi benzerlikler, özellikler var. Türkiye coğrafyasında, bölgesinde yine çok önemli bir ülke. yetmiş milyon üzerinde nüfusu olan, Avrupa Birliği ile tam üyelik müzakerelerini yürüten, on beş yıldır Avrupa Gümrük Birliği içerisinde olan, Avrupa'nın en güçlü ülkeleriyle arasında gümrük duvarını sıfırlamış olan ve onlarla rekabet edebilen bir ülke. Demokrasisi güçlü, hukuk standartları güçlü, son yıllardaki köklü ekonomik, hukuk, demokratik, siyasi reformlarıyla Avrupa Birliği standartlarında demokrasi ve hukuku gerçekleştirmiş bir ülke. Ve ayrıca Türkiye bütün komşu ülkeleriyle serbest ticaret anlaşmaları da imzalamış olan bir ülke. Bununla Endonezyalı değerli yatırımcılara ve iş adamlarına sesleniyorum ve diyorum ki Türkiye'ye yatırım yaptığınızda sadece Türkiye'nin yetmiş bir milyona hitap etmeyeceksiniz. Aslında bütün Avrupa'ya hitap edeceksiniz. Avrupa'ya yatırım yapıyorsunuz. Türkiye'ye yaptığınız bir yatırım Gümrüksüz bir şekilde, engelsiz bir şekilde bütün Avrupa piyasalarına hitap edecektir. Avrupa Gümrük Birliği içerisinde olan bir ülke olduğumuz için aynı zamanda çevre ülkelerle imzaladığımız ta Mağrip'ten Afrika'ya kadar, Orta Doğu'ya kadar imzaladığımız serbest ticaret anlaşmalarıyla da bütün bu ülkeler de sizin yine pazar alanınız içerisinde olacak. Orta Asya'yla, Kafkaslarla, Rusya'yla yine çok özel ilişkileri olan bir ülkeyiz Türkiye. Dolayısıyla iki ülkenin de birbirine takdim edeceği çok büyük avantajlar vardır. Dün yine yaptığımız görüşmelerde şunu öğrendim ki Endonezya çok köklü altyapı yatırımlarını planlamaktadır. Sayın Cumhurbaşkanı dün bahsetti. Eminim kendileri burada zaten size seslenecektir. Bu altyapı yatırımları birçok şeyi, yolları, havalanları, her şeyi ihtiva ediyor. Dolayısıyla Türk müteahhitleri için çok büyük imkanlar vardır. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli bakanlar, değerli Endonezyalı yatırımcılar, dünyanın iki yüz yirmi beş büyük müteahhitlik firması içerisinde otuz bir tane Türk firması vardır. Büyük ve Çin'den sonra ikinci sırada Türk firmaları gelmektedir. Türkiye dışında yüz altmış milyar dolarlık projeleri gerçekleştirmiştir Türk müteahhitleri. Bütün altyapı yatırımlarından tutun da aklınıza ne geliyorsa bütün projeleri başarıyla gerçekleştirmiştir. Afrika'da, Orta Doğu'da, Orta Asya'da, Rusya'da, Avrupa'da, Amerika'da, bütün buralarda faaliyet gösteren büyük müteahhitlerimiz vardır. İnanıyorum ki sizlerle çok iyi işbirliği yapacaklardır. Yine sanayi alanında da Türkiye çok köklü hamleler yapmış ve önemli sanayi üretimi olan bir ülkedir. İhracatımız yüzde doksan beşi sanayi ürünüdür ve en büyük ihracatımız da Avrupa Birliği'ne gerçekleşmektedir. Dolayısıyla Türkiye'nin de satabileceği çok şey vardır. Ticaret hacmimize baktığımızda bir nokta yedi milyar dolara ulaştı Endonezya'yla, ama geçen kriz döneminde biraz gerilediğini görüyoruz. Bu sene yine gördüğümüz rakamlara göre hızlı bir yükseliş içerisinde. İlk birkaç ay içerisinde yüzde kırk artış görüyoruz ticaret hacmimizde. Bunu en kısa zamanda beş milyar dolara, daha sonra da on milyar dolara çıkartmamız gerekmektedir ve bu mümkündür.
Bu konuda karşılıklı yine yapılacak çok şey vardır. Sanayi konusunda e, özellikle savunma sanayi konusunda detaylı olarak konuştuk. Yapabileceğimiz çok şeyler vardır. Sayın Savunma Bakanı bütün tesislerimizi gezdi, yakından gördü. Yine gemicilik alanında ortak üretebileceğimiz çok şeyler vardır. Türk gemicilik inşaatı çok ileri derecededir. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı, değerli dostum. Ee, diğer otomobil imalatından tutun da birçok alanda yapılabilecek çok şey olduğu kanaatindeyim. Sizin daha çok temas etmeniz gerekiyor. Birbirinizin potansiyelini daha çok tanıması gerekiyor. Ortak yapılabilecek işleri daha çok tespit etmeniz gerekiyor. Gördüğüm kadarıyla uzun süre ilişkilerimiz, ekonomik ilişkilerimiz adeta rolantide gitti. Yani kendi halinde gitti. Buna bir ivme vermedik. Şimdi buna bu ivmeyi veriyoruz hep beraber. Bu ivme size yeni kapıları açacaktır. Turizm başka bir alandır. Türkiye'nin turizm potansiyeli gerçekten büyüktür ve çok başarılı olmuştur. Geçen sene bütün dünyada turizm gerilerken sadece Türkiye'de ilerlemiştir. Yüzde üç turizm büyümüştür. Aynı şekilde Endonezya'nın çok büyük turizm merkezleri vardır. Dünyanın en güzel bölgeleri, en güzel e, çeşitli e, çiçekleri, ağaçları, denizi, adalar, bunlar hep Endonezya'dadır. Bunun da çok iyi şekilde tanınması gerekir. Memnuniyetle görüyoruz ki on iki yıl aradan sonra Türk Hava Yolları tekrar direkt uçuşlara başlamıştır. Bunun da çok anlamlı olduğu kanaatindeyim değerli iş adamları. Çünkü Avrupa'dan üç hava yolu, K L M, Lufthansa ve Türk Hava Yolları Endonezya'ya uçak sefer yapmaktadır. E, direkt uçak seferleri yapmaktadır. E, yine dün öğrendiğime göre sefer sayılarında olağanüstü artışlar herhalde öngörmüşüz ve bunları gerçekleştiriyoruz. Aynı şekilde tabii ki Endonezya havaalanı uçaklarının da Türkiye'ye sefer yapmasından büyük bir hep memnuniyet duyacağız. Eğitim alanındaki işbirliğimize yine çok önem veriyoruz. Eğitim hem kültür ve eğitim ama bunun ticari boyutları da şüphesiz ki vardır. Ee, üniversiteler arasındaki işbirliğine çok önem veriyoruz. Ee, bugün e, Endonezya üniversiteleriyle Türkiye üniversiteleri arasında işbirliği anlaşmaları imzalanacak. Dün Türkiye Üniversiteler Arası Kurul Başkanlığı çağırdım ve ona Endonezya üniversiteleriyle bizim üniversitelerimiz arasında daha çok temas yapılmasını, imkanların daha çok artırılması talimatını verdim. Bu konuda değerli dostumun ne kadar çok ilgili olduğunu bildiğim için.
Kültürel alanda çok geniş e, faaliyetler olabilir. Karşılıklı kültürümüzü tanıtacağımız birçok e, faaliyetler yapılabilir ki bugün bildiğim kadarıyla bir kültür faaliyeti var İstanbul'da Endonezya'nın. Sizin bu kıyafetleriniz, e, bunlar e, aslında çok popüler. Onlarla ilgili bir serginin açıldığını biliyorum. Dolayısıyla yapılacak çok şey var. Tekrar söylüyorum, biz sizin için zemini hazırlıyoruz, iklimi hazırlıyoruz. Bu güzel zeminde ve bu güzel iklimde gidin veya gelin. Türkler gitsin, Endonezyalılar Türkiye'ye gelsin ve çok güzel meyveleri hep beraber üretin. Sizin başarınızla hepimiz gurur duyacağız. Herhangi bir şekilde ihtiyacınız olursa hükümetlere, bizlere hiç çekinmeden bizlere gelin. Endonezyalı yatırımcılara sesleniyorum burada. Herhangi bir, herhangi bir sorununuz olursa hiç çekinmeden Türkiye'deki devlet kuruluşlarına, bakanlara, bana, herkese açıkça gelin. Sizin önünüzün açılması için ne gerekirse bunlar yapılacaktır. Bu ziyaretin tekrar başarılı geçmesini temenni ediyorum. Şimdiye kadar olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanı eminim ki çok iyi intibalarla ayrılacaktır. Biliyorsunuz vizeleri kaldırma çalışmalarına başladık. Bunlar sınırları, ortak sınırımız olmasa bile yine engeller varsa bu engelleri kaldırma anlamına gelmektedir. Dolayısıyla her türlü imkan önünüzdedir. Ben tekrar Sayın Bakanlara, Sayın Cumhurbaşkanı'na hepsine Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum. Ve bu ilişkilerimizi en sıcak şekilde muhafaza edeceğiz, daha ileriye götüreceğiz. Bunun bir dönüm noktası olduğunu bir kez daha tekrarlayarak hepinize başarılar diliyorum. Sağ olun.